Merhaba gençler, bugün sizlerle Bendy oynuyoruz. Biraz kasıyor ama. Aman tanrım. Şuraya bakar mısın? Evet, oynadığımı kanıtlamak için yanımda kim var bilin bakalım. Kim?
YouTube'da izlememişsinizdir ama like'ı düşük, aboneleri de düşük. Arda Kral diye bir tane kanalı var işte o.
Burada bir şeyler dönüyor. Ne işe yarıyor? Aha.
Hani Bendy'nin filmi var ya, o işte.
Bendy. Bendy. Bendy.
Ama biz daha birincisini oynuyoruz.
Şu dress.
Studios.
Aha. Ink mechanism.
Ink Demon. İşte arkadaşlar Ink Demon var. Ben de yani.
Dreams come true.
Boris var.
Şunun altında durursak ne olur?
Boris var, Tom var. Ben de var sonra.
Tom burada var mı? Kapı.
Tom var.
Tom var mı?
Var.
Yo, yalan söylüyorsun.
Boris ve Tom var.
Burada kim var?
Aa! Bak bunda çok iyi olaylar duruyor. Boris de Wolf normalde de Boris'in. Bir tane birisi Boris'i eline geçiriyordu ve normal Boris.
Lan dur, bir spoiler verme daha, bir dur da.
Ha doğru.
Hiçbir kapı açılmıyor. Zıplar geçeriz. Burası ne la?
This lift could use a few dry cells.
Uy, biraz kastı. Ha?
Şimdi spoiler vereyim mi Efe buraya?
Hayır. Ne olacağını söylersen eğer ama belki. Ne olacak burada? Aa, bu ikisi lazım.
Buradan burada bir şey topluyorduk. Buraya koyuyorduk. Buradan mürekkep makinesi çıkıyordu işte o.
Aha. Bir tane daha lazım herhalde.
Koyalım şimdi oraya.
Aha, o da burada.
Ben az içeriye gidip geleyim.
Hoppala paşam yallah. Hop, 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 çok kasıyor ya. Oğlum çok kasıyor ama çok iyi ya. Of. Şuna da koydum.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Hadi bakalım.
Tamam.
Şunu çekelim.
Tamam, çektik. Ve şimdi mürekkep makinesi geliyor.
Geldi. Arkadan müzik gelmesi normal mi?
İşte bu kek makinesi. Ben
Orijinal. Geri dönüyoruz.
Oyun çok kasıyor, çok güzel.
Dedim ben aynısını.
Ama ben içerideyken değil mi?
Evet. Lan!
Burası açık değil de kapat. Kesin Bendy'nin işi bunlar. Ya da Boris.
Aha! O ne?
Aa, buradan Boris'e çorba. Ha, vermiyorduk Boris'e, burada çorba.
Oğlum, burası biraz
Galiba Boris'e.
sesler geliyor ya burada. Bildiğin ses. Bir saniye. Burası neresi? Dans eden demon mu? Bu yüzden batmamış mıydı lan bu şirket? Buna balerin kıyafeti giydirdikleri için. Her neyse. Bu bir işe yarıyor mu?
Another day, another dollar.
Oğlum Henry'nin sesi yeni oyunda da böyle diye biliyorum ben. Henry'nin sesi ananı.
Aa, buradan ben de çıkacaktı galiba.
Harbi mi? Burada hiç kimse yok.
Aa, galiba burada ben de çıkacaktı. Evet, hatırlıyorum. Ama balta almamız lazım. Buraya kırmak için balta alacağız. İleriye doğru git.
Buradan gidebileceğimiz tek burada var. Uuu çorba. Yer miyiz?
Bir tanesini Boris'e vereceksin. Ama şaka yaptım.
İçtim içtim, hepsini içeceğim.
Hepsini iç. Enerji topla biraz. Yukarıda da bir tane var.
Onları gördüm, onları borsa veririz.
Boris ama bu.
Biz geldiğimiz yola geri dönelim en iyisi.
Ya tekrardan gidiyorum. Bu ne? Son bir tane ya.
Koş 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 koş. Aha. Ink mekanik. Nerede Ink mekanik? Sağda bir reklam, sağda her şey. Art departmanttayız zaten. Ink mekanik bu taraflarda olmalı. Yukarıda ya da. Ink mekanik burada. Bize buraya gir. Ya. Bu buradaydı zaten, ben anlayamadım. Ne diyor bu? Bir şeyler bulmam gerekiyor.
Nerede lan bura? Aha. Hmm. Hmm. Ha.
Efe nerelere geçtiniz?
Biraz ilerledik. Anladığıma göre
Buradaki çorbaları yiyeceğiz.
hayır. Bu sefer yeni bir oda arıyoruz. Hiçbir posterde Bendy'nin yüzü yok. Bunun bu oyun korku oyunu değil mi? Hiçbir kapı da açılmıyor. Hep böyle parıldayan odalar değil mi? Aman tanrım.
Sadece çorba içtik.
Bu. Bizi bağlıyorlardı ya burada. Bir yerde bizi bağlıyorlardı.
Burada değil.
Hani şeye tapan adam vardı. Ben diye tapan bir adam.
Evet, yüzünde maske vardı ama normal yüzsüz. Mürekkep direkt. Bu çorbaydı. Evet. Efe sen kaç paket çorba bitirdin ya?
Bir 5 olabilir.
Hani korku oyunu girdim ha. Ama korku oyunu olmuş.
O neydi kız?
Polis.
Oh my God. Joey, what were you doing?
Ama bu gerçek polis değil.
Çakma polis.
Hayır, normal polis değil.
Karnındakini nasıl çekeceğiz?
Bu arada bu deneylerde kullanılan insan yani. Bu gerçek polis değil.
Oh my god.
Öyle hatırlıyorum. Bu gerçek polis değil.
Kim? Şimdi kim geliyor? Ananı satayım. Hangi şerefsiz yaptı lan bunu?
Efe diye ses çıktı oyundan.
Ne?
Oyundan diye ses çıktı Bendy'de.
Yok o şeyden arkada şey var ya. Solda bir şey var. Limba falanmış lambam ne?
Biz balta bulup bu yaratıkları dövmüyor muyduk ya?
Hayır.
O kısma ne zaman geçeceğiz?
Şu galiba tahtaları kırıyorduk zaten.
Onu satayım. Geri geldim lan ben.
Bu burada değildi.
Ben buradaydım lan. Ben buradan gel. Dönüp dolaşıp gene aynı yere gelmişim.
Nereye gideceğiz ki şimdi? İlk.
Oo. Buraya geldik.
Evet.
Orada oyuncak vardı bu arada. Buradan git.
Öyle.
Yok buradan değil. Az az ileriden soldan gittik. Geri ilk başa döndük. Ne oldu şimdi? Buradan gittik, hiçbir şey bulamadık değil mi? Buradan gittik, bir şey bulduk şurada bir yerde.
Efe şöyle gitmeyi benim bakayım.
Bu ne lan? Ha, şundan dökülüyor değil mi? Bir şeyler fısıldıyorlar ya. Şu sağda bir şey var mı çekmecede meçmecede falan?
Boris var evet.
Bendy Sheep Song. Koyun şeyi.
Boris.
Boris Kurt.
Boris diye bak.
Ama bak Boris kardeş.
Ama bu gerçek Boris değil.
Ay yok. Bir dur, bir sus da.
Bu deney.
Biliyorsun. Bak kardeş. Seni burada Allah yoluna göndermişler. Ben şu üstümdekini niye aramıyorum söyler misin? Allah'ım ya. Hı? Kova var. Benim şu anda burada alabileceğim bir şey var. Aa, sağa gitmedik ki biz. Uuu.
Bunu aç. Hayır, bunu açmayacağız.
Objeleri bulacağız.
Evet. O bir şey.
Birincisi şuralarda bir yerlerdeydi. Aa. Tamam.
Efe bu arada ben bunu biliyorum.
Hı hı.
Nasıl yapacağımı biliyorum ben bunu.
Ben de Bendy'nin oyuncağının nerede olduğunu biliyorum. Boris'in kalbinde de şey. Ananı satayım. Bu yeni oyunda da geçiyor. Bu şey. Orada yeni oyunda da diyorlar. Bunu buraya kim koydu? Kankam.
Şunu alacağım.
Yine neden alıyorsun? Az önce alamadım da şimdi aldım. Yanlış yere gidiyorsun.
Çünkü susar mısın? Selam. Şundan bir tane alsam olmuyor değil mi?
Onu ilk önce koyacaksın.
Durursam bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu oyunun sesleri bir garip ya.
Heh, burada. Şimdi
Bir tane de şey de vardı ilk doğduğumuz şey ilk başta. Buralar çok karışık ve birbirlerine benziyorlar. Uuu, çok korktum. Burası değildi.
ben hiç korkmuyorum çünkü biliyorum. Ya Boris artık çorba verelim ya.
Buradan geldik.
Canım çok sıkıldı. Çorba içsin birazcık Boris. Çünkü en sevdiğim karakter.
Selam Bendy.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Selam. Aha. Şurada.
Onu alacak.
Zehiri niye istiyorlar ki?
O mürekkep hayır.
Üstünde zehir şey var.
Ama mürekkep de öldürüyor adamı.
Selamünaleyküm Bendy.
Bence.
Bana mı öyle geliyor yoksa ikide bir... Hocam Bendy hayranı var ya.
Aha.
İkide bir bir şeyler mi diyor?
Tuvaletimiz geldi. Kapıyı açın. Oyunda hiç tuvaletimiz gelmiyor nedense. İnsan olmamıza rağmen.
Evet, her bir insan ama ikinci oyundaki karakter değil.
Tuvalete gelmiyor.
Ama biz ikinci oyundaki karakter değiliz efendim.
Bu arada ilk de şöyle diyor. Ne göstereceksin Joey'i?
Bunu buraya kim koydu?
Bir de ne göstereceksin Joey'i?
Ha.
Bu arada biz
Birinci oyunda Joey yoktu.
Bir ikinci oyunda vardı.
Şöyle derev ama bu oyunda yapıyor bir şeyler. Efe bir de biz bu oyuna 1000 kere de gelmiş olabiliriz.
Aha. Ne anlamda?
Çünkü her geldiğimizde Joey bize ne gösteriyorsun diyoruz. Yani orada aklımızı siliniyor. İlk oyunda da bunu demiştik, ikinci oyunda da.
Bir şey diyeceğim.
Buraya sonsuz gelmiş olabiliriz.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ama aklımız siliniyor burada.
Bir şey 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 bir şey.
Efendim.
Şimdi bunu hala dinlememiz mi gerekiyor ya? Ben bunu dinledim ki zaten.
Efe yine dinlemedim.
Ben şu odayı bulayım. Ne vardı yani, şu adı neydi? Hani şey odası, şu şeyleri koyduğumuz oda. Ben orayı bulup geleyim arkadaşlar. Neyse ben burayı buldum.
Koyduk bulabileceklerimizi.
Bir kitap lazım, bir de müzik notası şeklinde bir şey.
Bu ödev gibi olsa ya. Bulamadığımızı geçelim.
Olmaz. Buradan direkt bak, şurada bir nota var ya, şunu çalsak.
Bu gerçek polis değil.
Kendini asmış bir deney.
Kendini asmadı.
Bak burada niye asacak şeyler? Hiçbir yerde kitap yok mu ya? Kitap.
Efe.
Hı.
Burası karton gibi gözüküyor ama neden buradan birisi çıkıyor?
Burası çizimlerden oluşmuş. Çizim, kağıt ve mürekkeplerden oluşmuş bir dünya olduğu için oldu.
Diyorum.
Belki ya niye soruyorsun?
Şaka yapmak için demiştim. Ben de ben de ben de ben de ben de ne? Boris Boris.
Ben neredeyim oğlum? Ha. Hayır.
Ben de ben de ben de ben de. Boris ona tokat atmış. Boris ona tokat atmış.
Niye öyle bir şey demek istiyorsun ki? O neydi kız? Ne oğlum?
Ama
Kemik ne arıyor lan orada?
Boris kesin Boris. Kemik yemiş mi?
Bu videoyu bulamazsak var ya. O neydi kız?
İkinci bölümünü çekeriz. Da, o doğru çekemeyiz. Çünkü ben okum. Yokum.
Arkada yine bir şeyler çekiliyor. Aha, kitap mı bu? Yok, duvarmış. Gene bu Boris'e benzeyen adamın öldüğü yere geliyorum ya.
Nasıl benzeyen adam değil. Dimdirek adam.
<sighs>
Ama mürekkeplenmiş.
Şunu alabiliyoruz mu şunu?
Çorba ya, çorba yaz.
Ne yapacağım çorbayı ben? Ya cana lazım olduğunda bu çorbaları bulamazsam?
Çünkü aklını çalıştırır.
Ne alaka? Bunlar mürekkep.
Doğru. Hayır. Seni çorba.
Onunu satayım.
Neden küfür et?
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Neden küfür ettin?
Ne yapayım la? Velet bende.
Lan çık. Buradan bir gireceğiz içeriye çıkacağız ya.
Bir şey değil mi? Kapıyı açar açmaz şöyle çıkması var ya.
Bir de dibindeydin. <laughs> Oradan bir şey buluyor.
Balta alıp bunları parçalamak istiyorum ha.
Efe. Ben de oradan gidiyormuş ve sana o kapıyı açınca bir şey yokmuş.
Onu döverdim. Ben şurada hiçbir kapı mapı yok mu?
Ben de kaçırım.
Kapı mapı.
Var da ben de oradaki şeyi kaçırmış olabilir şimdi. Çünkü odanın içindeydi ya.
Var ya. Var ya.
Vay şerefsiz.
İşte. Ne dedin sen?
Sen de az önce küfür ettin.
Yo, ben öyle bir şey demedim ki.
Ananı satayım dedim.
O kadar büyük bir küfür olmuyor canım. Aha, şunu sökeceğim.
Vana.
Şunu sökeceğim ve sana o vanayı direksiyon niyetine sana koyacağım kafana.
Vana'ya gelsene. Vana'yı alsana.
Sağa çevirdiğimde sağa gidecek.
Efaz dene ya. Almaya dene.
Hayır.
Neden?
Çünkü olmuyor.
Neden?
Çünkü denedim.
Nereden biliyorsun denediğini?
Çünkü denedim.
Buradan da ben de çıkıyormuş. Oradaki ben de gitmiş mi?
Korktum. Lan bir git git. Korkutuyorsun beni.
Kapıyı açmaya dene. Belki yere düşüyor. Çünkü o bir tane kartondan bir şey. O gerçekte değil. O gerçekte.
Sen bir.
İlk demon.
İlk zaten.
Ben eskiden bunu ilk demon diye anlıyordum. İlk demon ama.
Bu karton nasıl duruyor? Kafasının arasında bakın boşluk var.
Yok.
Var bak. Gördün mü kafası?
Ama şöyle bakınca.
Bak uzaktan bakınca bak gene gözüküyor oradaki boşluk çok az da olsa.
Ama arkasına bakınca.
Arkasına bakamıyorsun. Arkası odun çünkü. Oduna yapıştırılmış.
İlk mekanikte hiçbir şey yok. Burada kapılar açılmıyor. Burada parmaklarıyla dans eden Little Devil var. Burada bu akıyor. Bu kapı açılmıyor.
Burası açılmıyor. Bu kapı da açılmıyor.
Bir saniye, burası stüdyo değil mi?
Evet.
Burada defter olur. Ya kitap.
İlk yere geldin.
Oğlum şimdi çok karanlık oldu, açıl.
Evet. Efe bu arada ilk yere geldin.
Biliyorum. Buraları arayacağım.
Aha, burada book olabilir.
Miyav diye bir ses mi duydum ben?
Şurada book. Arkanda book var galiba.
Ne bu var? Yok bak bu muk.
Şunu almaya gidelim.
Bunu nasıl alayım? Kağıt.
Bu arada sınavlar için bir sürü ağaç, bir sürü ağaç kesiliyor.
Nere var lan? Küçük bende.
Sınavlara hayır.
Ne diyorsun lan?
Ağaçlara evet.
Öyle şeyler demek için kendi kanalında bulmuyor musun? Kendi kanallarında söylesene.
Neyse.
Yapmayı kes. Videoma kötü örnek oluyor.
Like alıp abone olmazsan İlknur'un evine gelir ve seni bir şey yok ya.
Bir şey soracağım. Ula uşağım, ben her yeri aradım da hiçbir şey yok ki. Ne defter var ne bir şey. Lan. Ama.
İlknur'un evine de gelir abone olmazsan.
Kapı çaldı has.
Aa, bizim evimize geldi İlknur'un.
Oğlum kapı çalıyor lan.
Şimdi bizim ağzımıza çıktı ama yerimiz olduğu için. Değil.
Bekle. Kim o anne? Evet gençler, bu videomuzdan bu kadar. <laughs> Hem bir yandan korkuyoruz hem bir yandan.
Birisi geldi. O çabuk tabletimizi alır.
Tamam, o yüzden like atıp abone olmayı. Hoşça kalın gençler.